Arzu ve istekleriyle dünyalık tamah ediyor dünyaya. Boş heveslere tamah ediyor. O da şirk oldu diyor. Çünkü niye? Kalbiyle, asıl bedeniyle ve kalbi Allah'a yönelmesi gerektiği vakitte ezan okunmuş. O hiç umuruna bile takmamış. Kulağa ezan okunurken tıkamış. Camiye gidenleri görünce yolunu çevirmiş. Kur'an-ı Kerim duyduğu yerde duymazdan gelmiş. E o zaman bu adam batıl değil de nedir? Şirk değil de nedir bu? Allah'a ortak koşmak değil de nedir bu? Ben seni istemiyorum demek bu yani. <laughs> Ben seni istemiyorum demek. Bitti yani, açık ve net. Bunun için zorlamaya gerek yok ya. Kal illa sen kal, Müslümanlıkta kal demeye gerek yok yani. Bu adamın itikadının düzelmesi ve Allah'a yönlendirilmesi lazım. O yüzden ehli sünnet vel cemaat mezheplerinde o namazı terk edenlerin bir sürü cezası var.